Merhaba arkadaşlar, ben Nurettin Can BODUR. Bugün sizlerle yaşamımızdaki elektrik ve enerji kaynakları konusunda bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimiz boyunca biraz fen, biraz matematik, biraz teknoloji ve biraz mühendisliğe dokunmaya çalışacağız. Umarım eğitici ve eğlenceli vakit geçiririz. Başlayalım mı? Evet arkadaşlar, konumuz elektrik enerjisi olunca öncelikle elektrik ve elektrik enerjisi konusunda hakkında kısa bir ön bilgi vermek istedim. Elektrik enerjisi nedir? Hepimizin de bildiği gibi evlerimizde bulunan fırın, buzdolabı, televizyon, bilgisayar, akıllı telefon gibi elektrikli aletleri çalıştıran enerji çeşididir elektrik enerjisi. Aynı ısı gibi, ışık gibi, ses gibi elektrik de bir enerji çeşididir. Günlük hayatımızın artık olmazsa olmazı olan enerjilerden biri haline gelmiştir. Peki elektrik enerjisi nasıl oluşur? Elektrik enerjisi maddeyi oluşturan taneciklerin, yani atomların elektrik yükleri içermesi sebebiyle oluşur aslında. Atom nedir? Arkadaşlar, atom bütün maddelerin en küçük yapı taşıdır. Bütün maddeler atomlardan oluşur. Atomlar gözle görülemeyecek kadar küçük parçacıklardır. Ve de atomlar şu şekilde gördüğümüz gibi 3 temel parçacıktan oluşur. Biz bunlara atom altı parçacıklar deriz. İlerleyen zamanlarda daha detaylı öğreneceğiz bunu. Proton, nötron ve elektronlardan oluşur arkadaşlar. Proton ve nötronlar bir arada çekirdek dediğimiz bölümü oluşturur. Elektronlar ise çekirdeğin etrafında belirli bir yörüngede hızlı bir şekilde dönerler. Bunu şöyle benzetim yaparak daha rahat açıklayabiliriz. Nasıl dünyamız güneşin etrafında belirli bir yörüngede, belirli bir hızda dönüyorsa, işte elektronlar da proton ve nötrondan oluşan çekirdeğin etrafında belirli bir yörüngede, belirli bir hızda döner. İşte elektrik enerjisi tam da bu noktada, bu olay sonucu oluşur. Elektron adı verilen bu atom altı parçacıkların hareketi sonucu oluşur elektrik enerjisi. Tabii arkadaşlar, bu elektron dediğimiz atom altı parçacıkların düzenli şekilde hareket ederek elektrik akımı oluşturabilmesi için bizim onlara bir yol çizmemiz gerek tabiri caizse. İşte bunun için de elektrik devresi kurmamız gerek. Kurulan devrede mutlaka bir enerji kaynağı olması lazım. Bir de iletken taşıyıcı kablo ile o enerji kaynağının elektrik enerjisini kullanabilecek bir araç olması lazım.
Şöyle videoda gördüğümüz gibi burada bir pilimiz var. İki tane pilimiz var. Bu enerji kaynağımız. Taşıyıcı kablomuz gördüğümüz gibi ve de elektrikle çalışan aracımız, lambamız. İşte bakın arkadaşlar, elektron dediğimiz bu atom altı parçacıklar görüyorsunuz. Pilin bu ucundan çıkıyor. Bütün devreyi dolaşıyorlar. Lambanın üzerinden geçiyorlar. Lambayı yakıyorlar ve de pilin diğer ucuna geri dönüyorlar. Ama şu şekilde elektrik enerjisinin oluşabilmesi için elektrik akımının pilin bir ucundan diğer ucuna elektronların taşınması gerekir. Peki arkadaşlar, evlerimizde kullandığımız elektrik enerjisi nasıl üretilir? Evlerimizde kullandığımız elektrik enerjisi güç santrallerinde üretilir. Ne yapılır bu güç santrallerinde? Güç santralleri enerji kaynağı ne olursa olsun tamamında aslında aynı iş yapılır. Bir hareket enerjisi oluşturulur. Oluşturulan hareket enerjisi jeneratör adlı araçlarla elektrik enerjisine dönüştürülür. Yani kaynağı ne olursa olsun bütün güç santrallerinin çalışma şekli benzerdir. Bakın şunu şöyle örnekleyelim videoyla. Bu bir hidroelektrik santrali örneği. Burada suyu toplamışız, baraj yapmışız. Topladığımız suyu ince borularla hızla akıtmışız. Videoyu tekrar başlatayım. Bakın, tabi burada toplandığı için su hızla akıyor. Burada türbin denilen kanatlardan oluşan bir bölüm var. Bu türbinin kanatlarına çarpıyor ve türbini döndürüyor. Türbin döndükçe de jeneratör dönüyor ve elektrik enerjisi oluşuyor. Oluşan elektrik enerjisini de tellerde görüyoruz. Burada bir istisna var arkadaşlar. Farklı şekilde çalışan tek güç santrali güneş panellerinden oluşan güneş santralleridir. Çünkü güneş panelleri hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirmez. Güneş panelleri güneş ışığını ısı yerine elektrik enerjisine çevirir. Burada da aslında doğadan ilham alınarak tasarlanmış bir teknolojidir güneş panelleri. Aynı kendi besinini kendi üreten bitkilerin yeşil yaprakları nasıl fotosentezle, yani güneş ışığıyla suyu birleştirerek kendi besinlerini üretiyorlarsa, işte onlardan ilham alınarak güneş panelleri de ile de biz güneş ışığını elektrik enerjisine çevirecek bir sistem tasarlamışız.
Evet arkadaşlar, elektrik enerjisi kaynaklarını biz yenilenemez ve yenilenebilir enerji kaynakları olarak iki gruba ayırırız. Bunların özelliklerine bakarsak, yenilenemez enerji kaynakları arkadaşlar doğada belirli bir rezervi yani miktarı bulunan kaynaklardır. Yeniden oluşması çok uzun zaman alır. Burada yıllardan değil, binlerce, on binlerce yıllardan bahsediyoruz. Belki yüz binlerce yıllar. Kullanımı sonucu açığa çıkan atıklar, özellikle gaz atıklar, doğa için oldukça zararlıdır arkadaşlar. Pek çevreci değillerdir yani. Hatta kullanımı sera etkisine ve küresel ısınmaya yol açar. Bugün şahit olduğumuz çevre kirlilikleri ve doğamızın tahribatının büyük bir bölümünün sebebi doğrudan doğruya yenilenemez enerji kaynaklarını çok fazla kullandığımız için arkadaşlar. Yine kurulumu ucuzdur. Verimi nispeten yüksektir. Ama işletmesi pahalıdır. Çünkü devamlı kaynağa ihtiyaç duyarsınız. Örneğin kömür santrali ise devamlı kömür çıkarıp onu yakmanız gerekir. Yenilenebilir enerji kaynaklarının özellikleri nedir? Doğada rezervi sınırsızdır arkadaşlar. Örneğin güneş ışığı. Güneş ışığı, güneş var olduğu sürece vardır. Bitmez, tükenmez. Sürekli kendini yenileme özelliğine sahiptir yenilenebilir enerji kaynakları. Doğa için zararlı atık üretmez. Dolayısıyla kullanımı sera etkisine ve küresel ısınmaya yol açmaz. Oldukça çevrecidir, doğa dostudur. Zaten dikkat ettiyseniz yenilenebilir enerji kaynaklarını yeşil renkle gösterdim. Yenilenemez enerji kaynaklarını gri renkle gösterdim. Bunun sebebi yenilenebilir enerji kaynaklarının doğa dostu olması, yenilenemez enerji kaynaklarında tam tersine doğayı, çevreyi kirleten, doğal dengeye zarar veren özellikte olmasından dolayı renkleri bu şekilde seçtim. Yine yenilenebilir enerji kaynaklarının kurulumu pahalıdır. Verimi nispeten düşüktür. Fakat işletmesi son derece ucuzdur. Çünkü devamlı kendini yeniler, çevirir kaynağı. Peki elektrik enerjisi kaynaklarının özelliklerini bu şekilde listeledik. Nelerdir bunlar? Arkadaşlar yenilenemez enerji kaynaklarından başlayalım. Birincisi kömürdür. İkincisi petroldür. Üçüncüsü doğalgazdır. Biz bu üçüne fosil yakıtlar deriz arkadaşlar. Yenilenemez enerji kaynaklarından çok bildiğimiz, kullandığımız kaynaklardır. Kömür ve doğalgaz çevrim santralleri aynı şekilde çalışır. Birinde kömürü, birinde doğalgazı kazanlarda yakarız.
Elde ettiğimiz ısıyla su ısıtırız. Su kaynar, buhar haline gelir ve bu buhar türbinleri döndürür. Türbinler de jeneratörü döndürür. Elektrik enerjisi üretilir. Bu şekilde çalışır. Petrolü fosil yakıtlardan diğeridir. Araçlarımızda, arabalarımızda, taşıtlarımızda yakıt olarak kullanırız. Bunun yanında yine motoru döndürüp, jeneratörü hareket ettirip elektrik üretecek kaynak olarak da kullanırız. Mesela günlük hayatımızda elektrik kesildiğinde bazı marketlerde ya da hastanelerde jeneratör devreye girer. Bu jeneratöre mazot koyarlar. O mazot aynı arabanın motorunu nasıl döndürüyorsa içinde bulunan sistemi de o şekilde döndürür. Ve de o dönme hareketi elektrik enerjisine çevrilir. Böylece elektrik üretilir. Fosil yakıtlar dışında diğer bir yenilenemez enerji kaynağımız da nükleer enerjidir arkadaşlar. Nükleer enerji atom çekirdeğinin parçalanması yoluyla enerji elde edilirken kullanılır. Atom çekirdeğini parçalarlar özel depo kazanlar içinde. Bu parçalanma çok büyük patlamalara neden olur. Bu patlamaların enerjileriyle yine hareket enerjisi elde ederler ve de elektrik enerjisine çevirirler. Yenilenebilir enerji kaynakları nedir arkadaşlar? Birincisi biraz önce videoda izlediğimiz gibi hidroelektrik santrallerdir. Yani elektrik üreten barajlardır. Suyun hareketi ile elektrik enerjisi üretilir burada. Diğeri rüzgar enerjisidir. Rüzgarın pervaneleri hareket ettirmesiyle elektrik üretilir. Rüzgar güllerini. Üçüncüsü jeotermal enerjisidir. Sıcak su enerjisi. Arkadaşlar bu nedir? Jeotermal enerji şudur. Biliyorsunuz yer altından belirli yerlerde, belirli bölgelerde yer altından sıcak sular çıkar. Hatta biz bu sıcak suların çıktığı yerlere hamamlar yaparız. Turizm amacıyla da kullanırız. İşte bu yer altından çıkan sıcak suyu kullanarak elektrik üreten santrallerdir. Diğeri güneş enerjisidir. Güneş panelleriyle kurulan santrallerdir. Ve son olarak biyokütle enerjisi, biyokütle santralleridir. Biyokütle enerjisini belki de duymamış olabilirsiniz. En az bilinen yenilen enerji kaynaklarından birisidir. Biyokütle enerjisi şudur arkadaşlar. İşte organik atık ya da organik maddelerin, nedir organik atık? İşte mesela hayvan Artıkları, atıkları bir organik atıktır. Ya da dal parçası, yaprak, yere düşen yapraklar, dal parçaları organik atıktır. Ya da tarım ürünlerinin sapları, örneğin mısır koçanları, mısır sapları bir organik atıktır. Hatta tarım ürününün kendisi bir organik atıktır. İşte bu organik atıkları özel hava geçirmeyen depolarda bekletip, kokuşturup, çürütüp o çürüme, kokuşma sebebiyle çıkan yanıcı gazı yakarak elektrik üreten santrallerdir biyokütle santralleri. Hatta bu organik maddelerden biyodizel dediğimiz aynı arabamızı çalıştıran benzin, mazot gibi bir mazot çeşidi de yapılıyor bugün arkadaşlar bazı ülkelerde. Yani biyokütle enerjisi özellikle organik atıkların bol bulunduğu çiftlik gibi işte köy gibi yerler için aslında uygun bir seçenek. Peki arkadaşlar, artık ben ön bilgileri verdim. Tasarım görevine geçelim. Bir elektrik mühendisi olduğunuzu hayal edin arkadaşlar. Elektrik enerjisi üreten güç santrali sistemleri kuran bir işletmenin sahibisiniz. Ve müjde, yeni bir iş teklifi aldınız. Göreviniz bir çiftliğin elektrik üretimini sağlamak amacıyla küçük çaplı bir güç santrali kurmak. Kuracağınız sistem ile ilgili bir model tasarlamanız ve tasarladığınız model ile çiftlik sahibine bilgi verecek bir sunum yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu amaçla güç santrali kuracağınız çiftliğe gidiyorsunuz, gözlem yapıyorsunuz ve gözlemlerinizi not ederek şu şekilde listeliyorsunuz. Bakalım neymiş gözlemleriniz? Çiftlik 40 dönüm arazi üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Arazi dağlar arasında kalmış bir ova olup rüzgar genellikle orta kuvvetten biraz sert esmekteymiş. Ortalama rüzgar hızı 12,4 metre bölü saniyeymiş. Devam edelim. Çiftlikte 18 dönüm tarla varmış. Bu tarlaları kuyulardan alınan suyla suluyormuşuz. Kuyu suyunu çıkartmak için de günlük ortalama 18 kilowatt enerjiye ihtiyacımız varmış. Kilowatt ne demek arkadaşlar? Kilowatt elektriksel güç birimidir. Watt da kilowatt da. 1 kilowatt 1000 watt'a eşittir. Çiftlikte 12 dönüm üzerine kurulmuş kapalı besihane alanı varmış. Burada ortalama 200 büyükbaş, 400 küçükbaş hayvan yaşıyormuş. Besihane için günlük ortalama 27 kilowatt elektrik enerjisine ihtiyaç varmış. Çiftliğin geri kalan bölümünde işletme bölümü, depolar ve evler mevcutmuş. Bu bölümler için ortalama 15 kilowatt elektrik enerjisine ihtiyaç varmış. Arkadaşlar bu arada bu tablo bittiğinde fotoğrafını çekerseniz, çünkü hesabınızı yaparken size lazım olacak, kullanacaksınız.
Yine bölgede genel olarak Akdeniz iklimi görülmekteymiş. Yıllık güneşlenme süresi ortalama 2700 saatmiş. Çiftlik yakınında herhangi bir akarsu ya da göl yokmuş arkadaşlar. Bunlar sizin çiftliğe gidip yaptığınız gözlemler sonucu elde ettiğiniz gözlem notlarıymış. Peki arkadaşlar, ne yapacağız biz? Bu gözlemlere göre çiftliğe kuracağımız güç santralinde hangi enerji kaynağını kullanmanın en uygun olduğuna hesap yaparak karar vermemiz lazım. Hesaplama yaparken malzeme maliyet üretim tablosu içinde yer alan bilgileri kullanmamız lazım. Kurulacak güç santralinin doğa dostu, uygun maliyetli ve işlevsel olması lazım. Bunlar işverenimizin birinci önceliğiymiş. Yani güç santralimiz doğa dostu olacak bir, uygun maliyetli olacak iki ve işlevsel olacak. Yani çalışacak, işe yarayacak. Ve de çiftliğin krokisi şu şekildeymiş. Arkadaşlar görüyorsunuz burada. İşte işletme binamız, besihanelerimiz, tarlalarımız. Yani güç santrali kuracağımız çiftlik bu şekilde. Burada her bir enerji kaynağının, enerji güç santralinin kurulumu için hangi şartların gerekli olduğu, maliyetinin adet başına ne kadar olduğu ve günlük kaç kilowatt elektrik ürettiği yazıyor. Örneğin, örnek vereyim. Siz güneş paneli kuracaksanız, şurada gördüğünüz gibi güneş paneli kuracaksanız, yıllık ortalama 2600 saat güneşlenme süresi olması gerekirmiş. O bölgenin maliyeti 30.000 TL'ymiş. Günlük 10 kilowatt elektrik üretiyormuş. Örneğin siz kömür jeneratörü kuracaksanız yıllık bir kömür bedeli ödemeniz gerekiyormuş. Onun dışında ekstra bir şartı yok. Maliyeti 4000 liraymış. 4 kilowatt günlük elektrik üretiyormuş. Yine arkadaşlar bu tablonun da fotoğrafını çekerseniz, kaydederseniz yararlı olur. Çünkü sizin için son derece önemli. Evet arkadaşlar, son olarak görevinizi yaparken kuracağınız güç santralinde hangi enerji kaynağını kullanacağınıza karar vermek için aşağıdaki sorulara cevap vermeniz işinize son derece yarayabilir. Nedir bu sorular? Birincisi, kurulum yapılacak çiftliğin toplam enerji tüketimi kaç kilowattır? Arkadaşlar gözlem notlarınızda aslında siz parça parça çiftliğin hangi bölümü ne kadar elektriğe ihtiyaç duyuyor yazdınız. Yazmıştınız. İşte bunları toplayarak toplam kaç kilowatt elektrik ihtiyacı var çiftliğin günlük, bunu bulmanız lazım. İkincisi, gözlem notlarında yer alan çiftliğin çevre şartları ile Güç santrallerinin kurulum şartlarını karşılaştırmanız lazım. Karşılaştıracaksınız ki hangi güç santralleri verimli şekilde çalışır, hangileri çalışmaz. Hatta belki bazıları hiç çalışmayacak. Burası işin işlevsellik kısmı. Kurulum yapılacak çiftliğin toplam enerji tüketimi göz önüne alınırsa, yani buldunuz, hesapladınız, ilk soruydu bu. Hangi güç santralinden en az kaç adet kurmanız gerekir? Çünkü her bir güç santralinden siz bir adet kurarak işin içinden çıkamıyorsunuz. Her bir güç santralinden kaç adet kurmanız gerekir? Bunu hesaplamanız lazım. Kullanılabilecek enerji kaynaklarından hangileri doğa dostu özelliktedir? Önce bir bunu belirlemeniz lazım. Çünkü sonuçta işvereniniz size diyor ki doğa dostu olacak diyor. İşlevsel olacak diyor ve uygun maliyetli olacak diyor. Öncelikleri buysa eğer sizin öncelikle doğa dostu olanları bulup onlar içinden bir eleme yapmanız gerekir. Son sorumuz, kullanılabilecek enerji kaynaklarından hangisini kurmak bizim için en uygun maliyetli olur? Bunu hesaplamanız gerekir. Evet arkadaşlar, bu soruları da fotoğraf çekmenizi ya da kaydetmenizi tavsiye ederim. Yine bunlar da etkinliğinizi yaparken sizin son derece işinize yarayacak. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin sizlere. Hesaplamanızı yapın ve kararınızı verin. Sizce çiftliğe hangi güç santralini kurmak en uygun olur ve bunun sebebi nedir? Bunu bulun ve sunumunuzu hazırlayın. Eğer cevabınızı benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Sosyal medyada Nurettin Can BODUR yazarsanız beni bulabilirsiniz. Sevgiler dilerim. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.